Günlerden bir gün, belki de bugün, aşık müstakbel kayınpederini ikna etmek için köy kahvesine gider ve olaylar gelişir.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlar
Ne diyor bu ya?
Lan arkadaş, kara tren mi kaldı? Şimdiki trenler rüzgar gibi. Hop biniyorsun, hop iniyorsun. Yapıldı yani. Yapılmadı mı arkadaşlar? Vallahi bunlar var.
köprüden geçemiyorum köprü.
Pardon ama hangi köprü ya bu? Üçüncü köprüden geç. Osman Gazi Köprüsü'nden geç. Çanakkale Köprüsü'nden geç. Memlekette köprü çok ama senin geçmeye hiç niyetin yok ya.
Türküler de çare olmuyordu aşığa. AK Parti yüzyıllık dertleri çözdüğü için. Belki biri hariç.
Hadi bakalım buna ne diyeceksiniz? Ben bir yar sevdim, babasından istedim, vermedi, vermedi, vermedi o.
Ha işte bu işin oluru yok Haşim. Senin derdini reis bile çözemez.
Gençler, bilinmeyen bir numara arıyor beni. Şunu bir bakar mısın?
Selamünaleyküm. Allah'ın emri peygamberin kavliyle diyoruz. Kızımız Seçil'i İbrahim oğlumuza istiyoruz.
Bu topraklarda türküler yirmi bir yıldır mutlu bitiyor. Yeni bir mutluluk türküsü için on dört Mayıs'ta sandığa.